Neydi yol hikayemiz? Her dünyanın her noktasında bir Türk'le karşılaşmak, bir Türkiye'liyle karşılaşmak ve tabii doğal olarak da söz konusu Almanya olunca Almanya'da tabii ki döner. Sağ olsun adres için e, girdim iş yerine. Mozaik Bistro diye geçiyor Bremen'de. Ee, o da kardeşimiz, hemşerimiz çıktı, Antepli. Direkt konuya öyle başladık. İyi mi? Her şey güzel mi burada hayat?
Her şey yerinde, her şey güzel.
Öyle memnun, mutlu musun Bremen'de?
Mutluyuz.
Bremen'in Bremen'le ilgili ne anlatabilirsin mesela? Ne, ne dersin Bremen'le ilgili? Söyleyeceğin spesifik diğer Alman şehirlerinden farklı.
Ya, Stadtmusikanten var.
Tamam.
Orada heykel var yanında.
Bremen mızıkacıları.
Evet. Onun yanında büyük bir heykel var.
Evet.
Yanında e, kilise var. E, kilisenin yanında da ya
Evet. Zaten Avrupa şehirlerindeki kilise, meydan, nehir üçü bir arada tüm. <laughs>
kilisenin yanında da küçük bir yer var. Orada mumyalar var.
Öyle mi?
Ha, oraya da bakabilirsin.
Tamam, oraya da eğer açıksa tabii ya da ziyaretle ilgili bir sorun varsa.
Açıktır. Şimdi açıktır.
İsim neydi?
Ee, Mustafa.
Mustafa soy isim?
Polat.
Mustafa Polat kardeşime teşekkür ediyorum. Sağ olsun bir bardak da su ikram etti.
Ee, e, e,
Ee, Bremen'le ilgili de küçük bir bilgi verdi. Ee, burada iş yerinde. Umarım bol kazançlar olur. Teşekkürler Mustafa Bey.
ben teşekkür ederim.
Mustafa ile vedalaştık. Sağ olsun bize su ikram etti. Şimdi Bremen dediğimiz yer yaklaşık beş yüz yetmiş bin gibi bir nüfusu var. Ee, onu da şeyden baktım. Ee, ChatGPT'ye sordum. Biraz sakin bir şehir gibi görünüyor. Ee, insanlar <coughs> normal klasik Almanya'daki şehirlerde yaşayan insanlar gibi daha bir çalışma odaklı. Almanların dediği gibi Almanya nasıl? Almanya'da yaşam karşılığı ne? Arbeiten, arbeiten, arbeiten. Şimdi e, şehir meydanına, tabii nehir, nehir galiba söylememe gerek yok artık. Hani e, Avrupa'nın bütün coğrafyasında hani nehirler e, çepeçevre şehirlerin tam böyle kalbinden geçer e, seviyede. Orada da bir eski bir yel değirmeni gibi, su değirmeni gibi değirmen mevcut. Bu arada daha önce hani Fransa, İtalya, on ikinci ayda Almanya'ya tek bir ilk geldiğimde de görmüştüm. Almanya'da normalde ya ben Güney Almanya'da dolaştığım süre içerisinde karşılaşmamış olabilirim. Almanya'da da bir hafiften dilenci sayısında bir artış gördüğüm gibi. Ona biraz şaşırdım. Ya da vardı ben görmemiştim, bilmiyorum. Ona biraz şaşırdım. Fransa'da yoğun olarak karşılaşmıştım.
İtalya'da da karşılaşmıştım. Hani Almanya'da hani biraz tuhafıma gitti. Biraz e, şaşırdım e, diyebilirim. Yani Almanya çünkü bu konularda biraz daha sanki katı diye biliyordum ben. Böylelikle bu yönünü de görmüş oldum. Döner yani şu ana kadar Hamburg Bahnhof'tan çıkıp buraya gelene kadar yaklaşık bir üç dönerci daha gördüm. Sonuç itibariyle Türkler her yerde. Evet. Altstadt diye adlandırdığımız yer galiba buradan başlıyor. Ee, ileriye doğru devam edeceğiz. Şehir meydanında Rathaus diye binayı, katedral ve rahmetli Barış Manço'nun da gelip bizzat çekim yapmış olduğu Bremen Mızıkacıları. Yani hem romana hem de filme konu olan Bremen Mızıkacıları heykelini göreceğiz. Yani Bremen'de çok öyle detay var dersem yanıltırım. Çok da hani gerek müze anlamında gerekse hani tarih anlamında çok bir detay yok. Ve katedral. Yani özellikle katedrali de göstermek, göstermek noktasında çok da bir yorum yapmak istemiyorum ama yani işte katedral burada da mevcut. Dediğim gibi hani katedral noktasında artık biraz daha sadece dışarıdan gösterip geçme ihtiyacı hissediyorum. Yaklaşık Bremen Almanya'nın kuzeybatısında bir coğrafyada konumlanmış durumda ve yaklaşık daha önce söyledim beş yüz beş yüz elli bin gibi nüfusu var. Ee, dokuz yüzlü dokuz yüzlü yıllarda yaklaşık bin yüz bin iki yüz yıllık tarihe sahip. Ee, orijinal Altstadt diye adlandırdığımız yer burası. Şimdi Bahsetmiş olduğumuz burada da dergiler dağıtılıyor.
Çok yüksek.
Evet. Evet, meşhur Bremer, Bremen mızıkacıları. Ben açıkçası biraz daha büyük bir şey bekliyordum ama küçük bir heykelmiş. Yani biraz şaşırmadım desem yalan söylemiş olurum. Biraz daha büyük bir heykel bekliyordum. Daha önceki çekimlerden öyle algılanıyordu. Burada da bu inanış geçerli. Ee, eşeğin iki bacağını birden tutarsan e, dileğin kabul oluyor gibi yine bir hurafe söz konusu. Yani işte bahsettiğimiz şeyler var ya. Yok kilitti, yok eşeğin iki bacağıydı. Prag'da da işte o e, yatılı olan e, papaz heykeline e, dokunmaraktan dileklerin tutulacağını, olacağını kabul ediyorlardı. Onun gibi bir şey. Altstadt diye adlandırdığımız yere devam ediyoruz. Burada da daha önce iki meydandan bahsediyoruz. Ee, yaklaşık dediğim gibi bin yüz bin iki yüz yıllık bir tarihi var. Az öncekinden ziyade büyük katedral bu arkadaşlar. Bu da meşhur Rathaus binası. Manufaktum. Tabi Orta Çağ Avrupa'sında bütün e, halkla ilgili yapılan bildiriler, kutlamalar, şölenler vesaire e, daha çok kiliselerin hakimiyeti çok yüksek olduğu için Orta Çağ Avrupa'sında e, şeyde yapılıyordu. Bu tür, bu tür buralarda, bu meydanlarda yapılıyordu. Ve e, O yüzden de katedraller ihtişamlı, büyük e, inşa, büyük bir e, e, devasa binalar şeklinde inşa edilmiş durumda. Çünkü gerçekten Orta Çağ Avrupa'sında e, müthiş bir kiliselerin gücü vardı. Kiliselerin halk üzerinde ve yönetimler üzerinde hatta ve hatta ilk sırada diyebilirim.